Bizim burada yıllardır astım, bronşit, koah gibi akciğer rahatsızlıklarına iyi geldiği düşünülen e, çam kozalağından yapılan pekmezimiz var. E, burası Karadeniz olduğu için Karadeniz'in ormanları meşhur. E, bu saf, temiz ormanlarda e, bol oksijenin olduğu herkes tarafından biliniyor. Biz de bahçemizde yetiştirmiş olduğumuz çam ağaçlarının yeşil kozalaklarını toplayarak her yıl geleneksel olarak, bu yüzlerce yıldır yapılan bir şey esasen. Burada kozalak pekmezi yapıyoruz. Kozalak pekmezinin faydasını yıllardır görüyor, test ediyor, birebir yaşıyoruz. Bu sayede bu kozalak pekmezini kullanan aile bireylerimde, annemde, babamda, eşimde, büyük ninelerimizde böyle astım, koah ve nefes darlığı gibi şikayetler yaşamıyoruz. Bugün de yine kozalak pekmezini yapmak için buraya geldik. Bugün büyük bir kazanda kaynatıyoruz esasen biz pekmezimizi. Sebebi de biz bunu tükettikçe etraftan duyan arkadaşlarımız da bundan istemeye başladılar. Çam kozalağı pekmezini yapmak için önce bahçemizdeki çamlardan yeşil kozalaklarından topluyoruz. Bir gece bunlar suda bekletiliyor. Üzerine e, limonları dilimleyerek koyuyoruz. Bir miktar da sirke. Bu antioksidan özelliği gösterdiği için içerisinde mikrop varsa, toz varsa onların temizlenmesi için, hijyenik hale getirilmesi için. Bir gece ılık suda bekletildikten sonra ertesi gün bu çam kozalaklarımızı alıyoruz. Tekrar durulama suyuyla güzelce temizliyoruz. Akabinde e, bu çam kozalaklarının içinin açılması için çekiçle, e, ezmek suretiyle başka bir kaba biriktiriyoruz. Sonra ateşimizi yakıyoruz. Kazanımıza bu ezmiş olduğumuz kozalaklarımızı yerleştiriyoruz. Yaklaşık sekiz saat kadar kazanda bekleyecek, kaynayacak. Kaynayınca e, Kırmızı bir renk alıyor suyu. Ertesi güne kadar demlenmesi için o gece kazanda bırakıyoruz. Ertesi sabah alınan kozalakları güzelce suyunu süzüp temizledikten sonra başka bir büyük bir kaba alıyoruz. O kapta da bir müddet kaynatıldıktan sonra üzerine tatlandırıcı olarak şeker ilave ediyoruz. Çünkü doğal aromasında şeker yok, tatlılık yok. Sabahları aç karnına tüketilmesi tavsiye edilen, yani bizim buralarda kullanım şekliyle sabahları aç karnına kullanıldığında daha faydalı ve etkili olduğu ifade edilen bu pekmezin tatlandırılması da şart tabii ki. Bir miktar çok olmamak şartıyla şeker katıyoruz. İsteğe göre pekmez de ilave edilebilir. Kaynatılarak belli bir kıvam alması sağlanıyor. Daha sonrasında bunları tüketeceğimiz kavanozlara yerleştiriyoruz. Bu şekilde de özellikle kış mevsiminde e, gribe karşı ve akciğer rahatsızlıklarına karşı böyle koruyucu bir etkisi olduğunu düşünerek tüketiyoruz. Herkese de tavsiye ederim.
Yıllardır kozalak pekmezini yapıyoruz. İsteyen komşularımıza, akrabalarımıza da ikramda bulunuyoruz.